Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Temiz kayıt yapmayı deniyoruz. Şimdi bugünkü konumuz 8.5 örtük fonksiyonların türevleri. Derivatives of implicit functions. İngilizce'de örtük, gizil, eski edilen, yani bir örtünün, bir tülün arkasından hayal meyal görünen anlamında veya ima edilen, açıkça söylenmeyip ima edilen anlamda kullanılan bir sözcüktür. Biz de Türkçe'de bunu örtük fonksiyon olarak kullanıyoruz. Örtük fonksiyonlar implicit functions. Açık fonksiyon, explicit function. Şimdiye kadar uğraştığımız bütün fonksiyonlar açık. Yani fonksiyonel biçimlerini gördüğümüz fonksiyonlardı. Y eşittir fx eşit 3x üzeri 4 mesela bunun bir örneği, burada gayet açık fonksiyonun formu. Bunu örtük hale getirirsek, yani örtük fonksiyon, implicit function, şöyle oluyor. Bunlar büyük F ile gösteriliyorlar ve y noktalı virgül x diye gösteriliyorlar. Yani ilk önce içsel değişkeni veya değişkenleri, sonra da noktalı virgülle ayrılmış olarak dışsal değişkeni veya değişkenleri sıralanıyor. Ve sağ tarafta eşit sıfır oluyor. Yani bütün malzeme, içsel dışsal bütün değişkenler hepsi sol tarafa atılıyor. Eşit sıfır şeklinde bir homojen fonksiyon elde ediyoruz. Yani büyük F y x burada y eksi fx eşit y eksi 3x üzeri 4 eşittir 0 şeklinde bir hal alıyor. İşte bu açık fonksiyonumuzun örtük hali budur. Genel örtük fonksiyon, general implicit function dersek, büyük yx 0 ya da çok değişkenli olursa büyük Fy nokta x1'den xm'ye kadar eşit 0 şeklinde ifade edebiliriz bunu. Her açık fonksiyon y eşittir fx, büyük f yx eşit 0 biçiminde örtük fonksiyon olarak ifade edilebilir. Ama her örtük fonksiyon açık fonksiyon olarak ifade edilemez. Örnek, büyük f y x eşittir x kare artı y kare eşit 0. Bu fonksiyon, bu bir fonksiyondur. Hatta bir çemberdir. Yarıçapı 0 olan bir çemberdir. Dejenere bir çemberdir.
Yani burada sadece orijinde 0, 0 noktasında sağlanır. Böyle bir dejenere. Bir başka örnek dejenere olmayan bir çember. Büyük x eşittir x kare artı y kare eksi 9 eşit 0 fonksiyonu, yani x kare artı y kare eşit 9. Bu bir nedir? Bu bir çemberdir. Merkezi orijinde 0, 0 noktasında ve yarıçapı 3 olan bir çemberdir bu. Burada da çizimini görüyorsunuz. Bunun fonksiyon mudur? Hayır değildir. Çünkü her bir x'e 2y tekabül eder. Dolayısıyla karşılık gelir. Onun için de bu haliyle bir fonksiyon değildir. Peki yapılabilir mi? Evet, yapılabilir. Üst yarısını ve alt yarısını ayrı ayrı alarak bunu birer fonksiyon yapabiliriz. Üst yarısı yani y büyük eşit 0 kısmını alırsak o zaman y eşittir artı kök 9 eksi x kare olur. Alt yarısı ise y küçük eşit 0 olduğu zaman y eşittir eksi kök 9 eksi x kare olur. O da alt yarısı. Bunların her bir yarı birer fonksiyondur. Soru ne zaman hangi koşullarda büyük f y x1'den xm'ye gibi eşit 0 gibi bir örtük fonksiyon, küçük y eşit küçük f x1 xm'ye gibi bir açık fonksiyonu tanımlar, onu gerektirir. Ya örtük fonksiyon teoremidir. Kısaca ÖFT diye kısaltılır. İngilizcesi Implicit Function Theorem. Onun kısa hali de IFT olarak gösterilir. Örtük fonksiyon teoremi, Implicit Function Theorem, şu şekilde ifade edilebilir. Ve biliyorsunuz ben size hiçbir şeyi ezberleyin demiyorum ama bir şeyi ezberleyecekseniz o zaman bu teoremi ezberlemenizde yarar var. Çünkü değişik koşulları ve onun gerektirdiği, onun getirdiği çeşitli sonuçlar var. Bunları iyi bilmek gerekiyor. Birkaç defa uygulayınca zaten öğreniliyor bunlar ama ezberlemek gerekiyorsa da bunu ezberleyebilirsiniz. Ayrıca bunun kanıtını size göstermeyeceğim çünkü bunun kanıtı bu düzeyin üzerinde. Ama sezgisel olarak ne demek olduğunu göreceğiz. Büyük F, Y, x1, x, m eşittir 0 için A koşulu büyük F'nin y'ye ve büyük F'nin tüm x'lere göre kısmi türevleri varsa ve sürekli ise ve B koşulu büyük F eşit 0 denklemini sağlayan x1 0, xm0, y0 gibi bir noktada büyük F'nin y'ye göre kısmi türevi, yani içsel değişkene göre kısmi türevi sıfırdan farklı ise.
O zaman bu x1 0, xm0 veya y0 da ekleyebiliriz buna istersek. Noktasının öyle bir n komşuluğu vardır ki orada y x1'den xm'ye kadar bu dışsal değişken, yani içsel değişken dışsal değişkenlerin örtük bir fonksiyonudur. Teorem bir defa bunu söylüyor. Bu örtük fonksiyon y0 eşittir f x1 0 xm0 denklemini sağlar. Yani tam orta noktasında komşuluğun denklem sağlanıyor. Fakat buna ek olarak n komşuluğundaki tüm noktalar içinde y eşittir f x1 xm denklemini sağlar. Yani bu örtük fonksiyon açık, o noktalardaki tüm açık fonksiyonları tanımlıyor. Dolayısıyla da burada bu komşulukta, n komşuluğunda büyük f y x1'den xm'ye kadar olan bu örtük fonksiyon eşit 0 denklemi artık n komşuluğunda büyük f y x1'den xm'ye kadar denk 0 denkliğine dönüşür. Yani denklemden fazla bir şey bir denklik olur. Ayrıca f fonksiyonu süreklidir ve f1'den fm'ye kadar kısmi türevleri vardır ve süreklidirler. İşte bütün bunları getiriyor bu teorem. Örnek olarak bu önceki şeyimize bakabiliriz. Fonksiyonumuza fyx eşittir x kare artı y kare eksi 9 eşit 0 fonksiyonu. Örtü fonksiyon teoremine göre bu. A koşuluna bakalım. F'nin y'ye göre türevi yani del f bölü del y 2y'dir. Evet. Büyük F'nin x'e göre türevi del büyük F bölü del x eşittir 2x'tir. Her ikisi de var ve süreklidir. Bunlar basit monomlardır. Dolayısıyla var ve süreklidirler. B koşulu büyük F'nin y'ye göre türevi del f bölü del y. Bu işte 2y'ye eşittir ve sıfırdan farklıdır. Nerede? Ancak ve ancak y sıfırdan farklı olursa. Dolayısıyla çemberin üzerindeki 3, 0 ve eksi 3, 0 noktalarında geçerli değildir. Orada teorem çalışmaz. Onun haricindeki noktalarda geçerlidir. Yani bu 3, 0, eksi 3, 0 noktaları hariç çemberin her noktasında sağlanır. Dolayısıyla bu iki nokta hariç çemberin tüm noktalarının çevresinde öyle bir n komşuluğu vardır ki orada büyük f y x eşittir x kare artı y kare eksi 9 eşit 0 örtük fonksiyonu göremesek bile aşağıdaki açık fonksiyonlardan birini tanımlar. Y artı yani artı kök 9 eksi x kare veya y eksi yani eksi kök 9 eksi x kare. Bu arada şunları dikkate almamızda yarar var. A ve B yeterli koşullardır ama gerekli koşullar değillerdir. Yani teorem büyük F'nin y'ye göre türevi mesela 0 olursa y eşit fx diye bir açık fonksiyon yoktur demiyor. Sadece bilmiyorum diyor. Ayrıca teorem y eşit fx ve bunun türevleri var ve süreklidir diyor ama ne fonksiyonun biçimini ne de n komşuluğunun büyüklüğünü de veriyor. Yani son derece haddini bilen bir teorem bu. Koşullar yerine gelirse şunlar şunlar olur diyor ama koşullar yerine gelmezse ne olacağını Ayrıca o n komşuluğunun büyüklüğünü de vermiyor bize. Ama oldu verdiği kadarı zaten birçok işi yapmaya yetiyor. Örtük fonksiyonların türevlerine gelince, derivatives of implicit functions, büyük f y x1'den xm'ye eşit 0 olursa küçük y eşit küçük f x1'den xm'ye ve f'nin, küçük f'nin de x1'den xm'ye kısmi türevleri vardır diyor bize bu teorem. Yani örtük fonksiyon teoremi geçerli olursa hem bir açık fonksiyon var, görmesek bile y eşittir küçük f gibi, hem de bunun x1'den xm'ye kadar tüm bağımsız değişkenler için kısmi türevleri de var ve süreklidir diyor bu fonksiyon. Örnek üzerinden gidelim yine bizim çemberimiz üzerinden. Y artı artı kök 9 eksi x kare, y eksi de eksi kök 9 eksi x kare. Bunların normal türevlerini alırsak dy artı bölü dx ve dy eksi bölü dx'i normal zincir kuralıyla türevlerini alırsak ne buluruz? 1 bölü 2 çarpı 9 eksi x kare üzeri eksi 1 bölü 2 çarpı eksi 2x. İkincisi için de eksi 1 bölü 2 çarpı 9 eksi x kare üzeri eksi 1 bölü 2 çarpı eksi 2x buluruz. Bunları da toparlarsak eksi x bölü kök 9 eksi x kare ve artı x bölü kök 9 eksi x kare buluruz. Bunları da ikisini de aynı formda yazmak istersek eksi x bölü y artı ve eksi x bölü y eksi şeklinde bulabiliriz. Bu normal zincir kuralı kullanarak aldığımız türev. Peki soru şu tabii. Ya bu y'yi f x1 xm gibi bir açık fonksiyon olarak çözemezseydik o zaman bu kısmi türevleri nasıl bulacaktık? Yani f'nin 1'e, x1'e, f'nin xm'ye kadar, yani y'nin mesela x'e, y artının x'e ve y eksinin x'e göre kısmi türevlerini nasıl bulacaktık? Bunun yanıtı örtük fonksiyon kuralıdır. İngilizcesi implicit function rule. Ne demek bu? Şu, örtük fonksiyon teoremi geçerli ise bizim büyük f y x1'den xm'ye kadar eşit sıfır olan örtük fonksiyonumuz artık denk sıfır oluyor. Nerede? O noktanın küçük komşuluğunda, yani denge noktasının küçük bir komşuluğunda, n komşuluğunda. Orada artık denkliğe dönüşüyor. Dolayısıyla bir denkliğin iki tarafına aynı şeyi yapmak kaydıyla o eşitlik bozulmaz. Bir eşitliğin iki tarafına aynı şeyi yapmak kaydıyla eşitlik bozulmaz diyemeyiz. Ama bir denkliğin iki tarafına aynı şeyi yapmakla eşitlik bozulmaz. Dolayısıyla da iki tarafın türevselini alıp d büyük f y x1'den xm'ye eşittir 0, yani 0'ın türevseli de 0 olduğu için eşit 0 diyebilirim. Buna denk olarak şunun, bu türevselin açık hali büyük f y dy artı büyük f1 dx1 artı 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 büyük f m dxm şeklinde bu türevseli açık olarak yazıp eşit 0 diyebilirim.
Buradan da dy'yi sıfırdan farklı, yani y'yi değişken, bir de x'lerden bir tanesini x'i yiyeceğim, bir tanesini yine sabitten farklı değişken olarak kabul edersem dy farklı sıfır ve dx'i farklı sıfır olur. Dxj'ler j i'den farklı, yani xj x'den farklı olan diğer tüm x'leri sabit tutarım. Yani onlardaki değişime eşit sıfır dersem, dxj eşit sıfır dersem, ki bu bizim hani iktisattaki ceteris paribus'ımızdır. Diğer bağımsız değişkenler sabit, sadece bir tanesi değişiyor. O zaman işte istediğim türevi buradan çözebilirim. Nasıl? Bu türevsel denklemi neye dönüşür? Büyük Fy dy artı büyük Fi dx'iye dönüşür. Mesela i1 ise büyük Fy dy artı F1 dx1 olacaktır. Diğer dx'ler yok olacaktır. Çünkü sıfır olacaklardır. Dolayısıyla basitleşir olay. Eşit sıfır olur. Buradan da Fy dy büyük Fy dy eşittir eksi büyük Fi dx'i şeklinde. Bunu da dy bölü dx'i diye içler dışlar çarpımından eksi büyük Fi bölü büyük F'ye ya da daha açık ifade etmek istersek eksi del F bölü del x'i bölü del F bölü del y şeklinde bulabiliriz. İşte örtük fonksiyon kuralı da bize istediğimiz o karşılaştırmalı durağan türevleri bulmamızı sağlıyor veya işte kısmi türevleri bulmamızı sağlıyor. Şimdi şu deminki gözlemimizi bir daha yapalım. Yani deminki söylediğim şeyin bir gözlemini yapalım. Bir eşitliğin iki tarafına aynı işlem, örneğin türevsel yapılırsa eşitlik bozulabilir. Ama bir denkliğin iki tarafına aynı işlem yapılırsa eşitlik bozulmaz. Bunun birer örneğini görelim. Birinci örneğimiz denklik örneği. X kare eksi y kare daima eşittir x eksi y çarpı x artı y. Dolayısıyla bu bir denkliktir. Eşitlikten fazla bir şeydir. Daima doğrudur bu. O zaman bunun iki tarafının türevselini alırsam, yani x kare eksi y karenin türevseli, bakalım x eksi y çarpı x artı y'nin türevseline eşit mi? Her iki tarafında türevsellerini alıp bakayım en sonunda aynı yerde birleşiyorlar mı? X kare eksi y karenin türevseli 2x dx eksi 2y dy. Sağ tarafın türevseli ise x çarpım kuralından x eksi y çarpı dx artı y artı x artı y çarpı dx eksi y'dir. Bunu da açtığım zaman x eksi y çarpı dx artı dy artı x artı y çarpı dx eksi. Bunu da açtığım zaman işte x dx eksi y dx artı x dy eksi y dy artı x dx artı y dx eksi x dy eksi y dy olur. Sadeleştirince 2x dx eksi 2y dy kalır. Yani sol tarafın türevseliyle aynı şeyi bulmuş olurum. Kural çalışıyor.
Peki başka bir durumda bir eşitlik için deneyelim aynı şeyi. X kare eksi y kare x kare artı y kare eksi 2'ye eşit midir? Evet, belli bir yerde eşittir. Nerede? Y'nin artı veya eksi 1 olduğu yerde eşittir denerseniz göreceksiniz. Yani x kareler birbirini götürür. Y kareyi buraya, eksi 2 de karşı tarafa geçirince 2y kare eşit 2 olur. Dolayısıyla y eşittir artı eksi 1 olarak bunun çözümünü buluruz. Dolayısıyla y'nin artı ve eksi 1 olduğu yerde bu eşitlik geçerlidir. Başka yerlerde geçerli değildir ama bir eşitlik midir? Evet. Sol yanının türevselini alırsam yine x kare eksi y karenin türevseli 2x dx eksi 2y dy. Yanının türevselini alırsam o zaman da yani x kare artı y kare eksi 2'nin türevseli 2x dx artı 2y dy. İşte bu sol yana eşit değil. Dolayısıyla da eşitliklerde illaki de iki tarafın türevseli eşit olacak diye bir şey yok ama bir denklikte evet. Peki şimdi biraz örnekler görelim. İlk bu uğraştığımız fonksiyonlar ve daha değişik fonksiyonlarla. Birinci örneğimiz büyük f yx eşittir y eksi 3x üzeri 4 eşit 0. Bakalım A ve B koşullarını yerine getiriyor mu teoremin? Büyük f'nin x'e göre türevi 0 eksi 12x küp yani eksi 12x küptür. Büyük f'nin y'ye göre türevi 1'dir. Her iki türev de var ve sürekli. Sorun yok. Küçük monomlar. Hatta sabit bir tanesi. İkinci koşul B koşulu büyük f'nin y'ye göre türevi 1'dir. Dolayısıyla sıfırdan farklıdır. Dolayısıyla her iki A ve B koşulu yerine geldiği için örtük fonksiyon teoremi geçerlidir. Örtük fonksiyon teoremi geçerliyse örtük fonksiyon kuralı da geçerlidir dolayısıyla. Dolayısıyla da artık bütün o şeyleri falan da almadan kısaca geçiyorum. Aslında tabii bunun hepsini türevselleri falan alıp göstermek lazım ama demin gösterdik onu. Bu kuraldan dy bölü dx eşittir fx bölü fy'den eksi eksi 2x küp bölü 1'den 12x küpü bulabilirim. Normalde bunun türevini alsam y eşittir 3x üzeri 4'ün zaten 12x küp bulacaktım. Bakın böyle de çıkıyor aynı şey. İkinci örnekte bizim çemberimiz işte büyük fyx eşittir x kare artı y kare eksi 9 eşit 0 çemberini alırsak. Burada A koşulu f'nin y'ye göre türevi, kısmi türevi tabii, del f bölü del y 2y'dir. Büyük f'nin x'e göre kısmi türevi del f bölü del x de 2x'tir. Her ikisi de var ve süreklidir bunların. B koşulu ise büyük f'nin y'ye göre türevi del f bölü del y 2y'dir ve sıfırdan farklı nerede? Y farklı sıfır için. Y'nin sıfır olduğu yerde çalışmaz. Ama y'nin sıfır olmadığı yerde çalışır. Burada oklar düşmüş. Burada birer ok olması lazım. Dolayısıyla örtük fonksiyon teoremi ve örtük fonksiyon kuralı geçerlidir. O zaman buradan da bir iki aşama atlayarak türevseli almadan artık yapabiliriz. Dy bölü dx eşittir eksi fx bölü fy yani eksi 2x bölü 2y'den eksi x bölü y şeklinde genel formülü bulabiliriz. Y artı için bu dy bölü dx eksi x bölü y artı y eksi için de Y bölü dx eksi x bölü y eksi olacaktır. Üçüncü örnek biraz daha ilginç. Bu sefer bir y'miz, iki tane bağımsız değişkenimiz x ve w var. Buradaki büyük F örtük fonksiyonu bize y küp x kare artı w küp artı y çarpı x çarpı w eksi 3 eşit 0 şeklinde verilmiş. Ve bir nokta da verilmiş. X, W, Y 1, 1, 1 olan noktada bu işi yapın denilmiş bize. Bakıyoruz gerçekten 1, 1'i buraya yerleştirince bu üç şeyi gerçekten 1 artı 1 artı 1 3 eksi 3 0 oluyor. Yerleştirip deneyebilirsiniz. A koşulu büyük F'nin y'ye göre türevi 3y kare x kare artı xw. Tamam. Büyük F'nin x'e göre türevi, kısmi türevi 2y küp x artı yw ve büyük F'nin w'ye göre türevi 3w kare artı yx. O da tamam. Her üçü de var ve sürekli. B koşulu ise F'nin büyük F'nin y'ye göre türevi 1, 1, 1 noktasında sıfırdan farklı mı? Başka bir yerde olması gerekmiyor. Bu noktada olması gerekiyor. Çünkü bu noktanın etrafında o komşuluğu arıyorum ben. Dolayısıyla bunu da yerleştirince 1, 1, 1'i fonksiyonun içine büyük F y'nin yani 3y kare x kare artı xw'nin içine birleri yerleştirince 4 buluyorum. 4 sıfırdan farklıdır. Dolayısıyla A ve B koşulları yerine geldiğine göre örtük fonksiyon teoremi ve örtük fonksiyon kuralı geçerlidir. O zaman da işte del y bölü del x'i artık formülle çözebilirim. Eksi fx bölü fy şeklinde yerine koyarsam bunları eksi 2y küp x artı yw bölü 3y kare x kare artı xw'dan bunların da bir değerlerini de yerine koyarsam eksi 3 bölü 4 bulurum. Del y bölü del w ve del x bölü del w'yu size ödev olarak bırakıyorum. Bunları deneyin bulun. Kitapta da var çözümleri. Örnek 4, burada iktisadi bir örnek göreceğiz. Örtük üretim fonksiyonu örneği. Yani üretim fonksiyonu açık olarak değil de Q eşittir F K L olarak değil de büyük F Q K L eşit 0 olarak verilmiş. K ve L tabii K sermaye, L emek, Q de toplam çıktı miktarı bildiğimiz üretim fonksiyonu. Bize sorulan şey sermayenin marjinal fiziksel verimi ve emeğin marjinal fiziksel verimi nedir? Şunların biliyorsunuz Marginal Physical Product of Capital ve Marginal Physical Product of Labor'ın kısaltılmışı bunlar. Dolayısıyla sermaye ve emeğin marjinal fiziksel ürünlerini istiyor bizden. Varsayımımız burada bir fonksiyonun hiçbir biçimini görmediğimiz için türevlerin varlığını ve sürekliliğini varsaymaktan başka şansımız yok. F'nin Q'ye göre türevi, F'nin K, büyük F'nin K'ya göre türevi ve büyük F'nin L'ye göre türevlerinin var ve sürekli olduklarını varsayıyoruz. Aynı zamanda büyük F'nin Q'ye göre kısmi türevinde sıfırdan farklı olduğunu varsayıyoruz. Bu iki koşul yerine gelince örtük fonksiyon teoremi ve örtük fonksiyon kuralı yerine gelmiş olur. O zaman işte bu büyük F Q K L eşit sıfırdan fazla bir şey denk sıfır olur.
O zaman da iki tarafın türevselini alıp D büyük F Q K L eşit 0 yapabilirim. Bunun türevselini açarsam FQ büyük FQ DQ artı büyük FK DK artı büyük FL DL eşit 0 olarak açabilirim bunu. Ondan sonra her seferinde bir şeyi, bir değişkeni sabit tutarak diğer iki değişkenin birbirine göre türevlerini hesaplayabilirim burada. Örneğin DL eşit 0, yani L'yi sabit tutarsam DL eşit 0 demektir. O zaman benim bu denklemim FQ DQ artı FK eşit 0'a sadeleşir. O zaman buradan da del Q bölü del K'yı eksi FK bölü FQ olarak bulabilirim. Bunlar elimde olursa. Yani marjinal sermayenin marjinal fiziksel verimini bu şekilde bulabilirim. Yok, emeğin marjinal fiziksel verimini istiyorsam, yani Q'nün L'ye göre türevini istiyorsam, o zaman K'yı sabit tutarım. DK eşit 0 olur. Benim türevsel denklemim büyük FQ DQ artı büyük FL DL eşit 0 olur. O zaman bu da del Q bölü del L'yi eksi FL bölü FQ eşit işte marjinal emeğin marjinal fiziksel verimi şeklinde bulabilirim. Burada yalnız bir şey daha bulmak mümkün. Q'yu da sabit tutabilirim. Yani belli bir üretim düzeyinde üretimi sabit tutabilirim. O zaman dQ eşit 0 olur ve benim denklemim FK DK DL eşit 0'a dönüşür. Q'lü terim bu sefer yok olur. Ha, o zaman buradan del K bölü del L'yi çözebilirim. Eşittir eksi FL bölü FK olarak yine aynı yöntemle. Peki bu nedir? Bu işte MRTS KL olarak kısaltılan, İngilizcesi Marginal Rate of Technical Substitution olan sermayenin emeğe marjinal teknik ikame oranıdır. Yani bir birim emek şey yapmak için, bir birim emek diyelim azaltmak için kaç birim sermaye arttırmalıyız? Ya da bir birim emek arttırırsak kaç birim sermaye azaltarak aynı üretim düzeyini tutturabiliriz? Bunun ölçüsüdür. Bu da ilginç bir ölçü. Geçerken görüyoruz. Evet. Şimdi örtük fonksiyon teoreminin eş anlı denklemlere genellenmesi bu haftaki ikinci dersimizin, yani yarın ve öbür günkü dersimizin konusu. Burada şimdilik bu dersi bitiriyoruz. Çok teşekkür ederim. Tabii bütün bu sunumlar yine şeye ne derler, Google Drive ve YouTube'a ve Telegram kanallarımıza da koyulacak. Çok teşekkürler.